Ozon sauna hangi bölgelere uygulanır? Tedavinin kronik hastalıklardaki etkisi nedir? Ozonla vücut direnci nasıl arttırılır? Ozon saunanın cilt üzerindeki etkileriyle uzman estetisyen Duygu Bengül az sonra konuştukça da.
Stüdyomuzda uzman estetisyen Duygu Bengül'ü ağırlıyoruz. Hoş geldiniz Duygu Hanım.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl geçiyor hayat?
Teşekkür ediyorum.
Her şey yolunda.
Güzel gidiyor, her şey yolunda. Güzel.
Bugünkü konumuz da ozon sauna.
Evet, bugün ozon saunadan bahsedeceğiz. Ee, şu an en çok revaçta olan ve oldukça da etkileri olan ozon saunadan.
Hiç bilmeyenler için başlayalım. Nedir? Nasıl bir yöntem?
Ozon sauna, öncelikle bahsetmek, nasıl bir şey olduğunu bahsetmemiz gerekirse bir koltuğun üzerinde oturduğumuzu düşünelim. Rahat, konforlu, yine aynı zamanda kapalı. Kapalı olması da kişilerde oturarak, evet oturarak pozisyonda
Yatarak mı, oturarak mı? Oturarak.
Yatarak olanı da var.
duruyorsunuz.
Oturarak olanı ağırlıkta oluyor.
Aynen, yatarak olan da var ama biz tabii biraz oturarak olanlar kişilerde daha iyi hissettiriyor diye düşünüyoruz.
Evet. Hissettiriyor.
Yatarak sanki böyle M R'a giriyormuş gibi hissediyorlar kendilerini.
Hmm.
Daha sonrasında içerisine verdiğimiz buhar ve ozonla birlikte deri üzerinde bütün gözenekleri açarak ozonun içeriye girmesini, nüfuz etmesini sağlıyoruz. Bununla birlikte vücudumuza giren bu ozon, vücudumuzdaki alınması gereken hücrelerde nerede bir sıkıntı varsa bunlara destek veriyor. Yine aynı zamanda vücuttan toksinlerin atılmasını, ödemin atılmasını, ağır metallerin atılmasında oldukça da etkili bir yöntem. Yine aynı zamanda cilt üzerinde, e, örneğin cilt yaralarında, işte bununla birlikte sedef hastalıkları, romatizma gibi birçok hastalıklarda da oldukça da etkili sonuçlarını görüyoruz. Örneğin regil göremeyen kişilerde bile biz bu seansları aldıktan sonra, ilk seanstan sonra çok rahat bir şekilde regil olduklarını da gördük. Bununla birlikte ağrı kesici gibi olarak bile düşünebilirsiniz. Oldukça etkili faydaları var. Ozon sauna artık hayatımızda çok çok daha önemli. Günümüzdeki virüs dediğimiz son dönemlerde mücadele verdiğimiz pandemide özellikle bağışıklık güçlendirici, yine aynı zamanda virüs ve bakteriyi yok etmeye kesinlikle çok etkili bir yöntem.
Evet.
Yine aynı zamanda vücuttaki enfeksiyonlara, mantar gibi e, rahatsızlıklarda da oldukça önemli.
Özellikle sauna mesela cilt hastalıklarında mantar olsun veya egzama olsun.
Evet.
Çünkü ozonu mesela inhaler alamazsın ağızdan, toksiktir.
Evet, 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 evet.
Sanıyorum ozon saunaya girdiğimizde hiç ağızda temas edilmiyor.
Havluyla, evet, ağızla temas edilmiyor. Asla içeriye oksijenin gitme, yani e, ozonun gitmemesini sağlıyoruz.
Evet. O zararlı olabilir tabii.
Bir havlu yardımıyla boynumuz kapanıyor ve sadece vücudumuzda, yani e, tıpkı bir akciğer nasıl e, oksijen alırken nefes alarak akciğerimizden alıyorsak, bunu da cilt üzerinden açılmış olan gözeneklerle birlikte alıyoruz ve organlar vasıtasıyla da atılımını sağlıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Ama solumuyoruz. Ama solumadan da nelere etkileri olabiliyor?
Tabii tabii.
Yani vücudumuzda hücrelere dağıldığı için, kan dolaşımına e, dağıldığı için bu bizde yine aynı zamanda yüzümüze, saçımıza dahi etki göstermekte.
Da, e, yani damarları genişleterek kan yoluyla dağılımını sağlıyor.
Tabii. Çünkü ta, kan yoluyla biz veriyorduk.
Evet,
Mesela kas
Evet.
evet, evet, evet,
içerisinde uygulama var, intraenjeksiyon. Peki yani saça, cilde e, temas halinde,
Ben onu duydum.
evet, evet.
Ozonun onu biliyorum işte.
evet, ozon sauna da o şekilde.
Şimdi acısız ağrısız yöntemi.
Cilde, bütün vücuda da şey dinlendiriyor da gerçekten. Yani rahatlatıyor.
Evet, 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 evet.
Orada bir geç anestezik etkisi de var hafiften. Orada uyuyorsun, yatıyorsun böyle, dinleniyorsun. Bunu ben de birkaç kez denemiştim hatta. Peki bunu her yaş gruba, e, her problemi olan kişiye tavsiye edebiliyor musunuz? Yani yapılmayacak kişiler var mı?
Ee, E, tansiyon sorunu e, gerçekten e, hipertif bir tansiyonsa ondan biraz e, evet e, orada biraz e, sorgularız ve dururuz.
Kronik bir ileri vakada şey.
E, yine sıcaklık var.
Çünkü bir sıcaklık var.
E, aslında burada yine uzman kişilerden geçmek oldukça önemli. Kişilerin genel durumunu e, analiz ettikten sonra eğer uygunsa kişiler ozon saunaya girilebilecek gibi ise o ayarlamalarla yapıyoruz.
İskemik kalp hastalığı, ileri derecede tansiyon, tansiyon, ileri şeker falan varsa bir zarar desteklenebilir kesinlikle.
Evet, kalp hastalığı, tansiyon, e, İleri şeker, aslında şeker hastalıklarında bile desteklendiğini, desteklendiğini söylüyoruz. Yine tansiyon hastalıklarında da desteklendiğini söylüyoruz. Ancak şöyle ki bir durum var. Sıcaklığı kırk dereceleri yükseltmeyeceğiz.
Heh.
yirmi derecelerde kullanacağız.
Ha, bunun derecesi de mi var öyle?
Tabii ki de o yüzden bilinir ellerde yapılması yine bu ozon saunanın da
Derecesi var. Tabii.
Neye göre ayarlanıyor derece? Kime göre?
e, neye göre ayarlanıyor? Örnek veriyorum, tansiyon hastamız var.
Düşük derece.
kırk derece verdiğimizde tansiyonunu yükseltecektir. O yüzden ne yapıyoruz? Burada doğru uzmanlarla yol alarak E, oradaki kişinin ayarlamasını yaparak ona göre davranmamız gerekiyor.
Aslında burada ısıyla hani vazodilatasyon açıyor, yapıyorsun,
Ter atılıyor mu? Onu merak
Ter atılıyor, evet.
gözenekler açılıyor, ter atıyorsun.
Ha, ter atıyor.
Isı var, ozon var.
Sauna çünkü.
Evet.
Yani bir sağlık problemi yoksa yüksek ısı ve ozon rahat verebilirsin.
Heh, evet.
Ama taşikardisi, kalp ve yüksek tansiyonu varsa ısıyı azaltıp ozon verebilirsin.
Evet, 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 evet. Düşürtmek lazım.
Ama ısı da gözenekleri açtığı için ozonun emilimini artırıyor.
Evet hocam, evet.
Aslında yüksek ısı ve ozona verildiğinde, ki ben öyle yaptırdım, mis oluyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Ama buradaki tabii dikkat edeceğimiz kişilerde biraz da ısıyı
Kesinlikle kişiler,
Tabii.
düşürmek lazım.
kesinlikle. Yine e, düşük tansiyonu da varsa, yine bununla birlikte yağ parçalama özelliği, her girdiğiniz mükemmel kilo verebiliriz.
Kilo verebilir miyiz burada ozonda?
Biz ilk iki seansta dört kilo veren e, şu an danışanlarımız var. E, beş yüz ila sekiz yüz kalori arasında yakma e, şeyleri çok fazla. Bunun geri dönüşleri bize çok fazla. Yine bununla birlikte e, yağ parçalamada mükemmel etkisi var. E, vücuttan ödemin atılması zaten yağ su birbirini tuttuğu için ödemi atmasını sağlıyor. Bu şekilde de yağları da e, kırmasına yardımcı oluyor bize. Bunda da çok fazla sonuç
O üç.
Peki ne kadar aralıklarla bu kullanılıyor yani?
alıyoruz. Yine bu kişilere göre değişiyor. İlk e, hafta belki iki defa alabilirsiniz. Sonra iki haftada bire düşebilirsiniz. Kişilere göre hazırlanıp e, o protokollere göre de e, kişileri düzenli olarak seanslarını almaya özen gösteriyoruz. Girmeden önce mutlaka bir bardak su veriyoruz. Çıktıktan sonra da bir bardak su verip kişinin biraz dinlenmesini sağlıyoruz.
Ter atıyor diye.
Biraz halsiz hissedebilir, yorgun hissedebilir. O yüzden aç gelmemelerine özen gösteriyoruz. Mutlaka geldiklerinde ne aç ne de tok ortasının olması gerekiyor. Ee, yine günümüzdeki koronavirüsünde özellikle şu anda bazı dezenfektanlardan daha çok E, işletmelerin e, artık ozonla e, steril yaptığını e, görüyoruz.
Kesinlikle.
E, siz duş almamış olabilirsiniz ama e, ozona girdiğinizde ozon kendi kendine yine aynı zamanda ozon sauna steril eder. Siz ozonun içine girdiğinizde çok fazlasıyla steril çıkarsınız bunun içinden. Çünkü steril etkisi oldukça, antibakteriyel etkisi oldukça fazla.
Antibakteriyel etkisi var. O üç, üç ozonlu olduğu için hem antioksidan etkisi var hem bakterilerin hücre zarını parçalıyor.
Oo.
Yani bu anlamda viral, e, antiviral etkisi de var gerçekten de.
Kesinlikle öyle. Yine kronik sistitlerde de çok etkili.
Tabii. Mesela grip, soğuk algınlığı varsa bir gir ozona çık, o rahatlarsın.
Ee, öksürük, grip, evet, evet, evet.
O rahatlatır seni.
Oldukça da bunlardan da güzel sonuçlar alıyoruz. Dönüşlerimiz bunlarla ilgili mükemmel. Özellikle şu dönemde e, ve hanımların artık evde oturup işte bu virüsten dolayı aldığı kilolarla da mükemmel bir e, etki görüyoruz bunlardan.
Peki sonrasında mı etki göstermeye başlıyor yoksa biz hani geldik, ne kadar süresi bu arada şeyin?
Hı hı. Biz e, örnek veriyorum bir hafta sonrasında bize üç kilo vermiş hastayı gördük. Yine bununla birlikte işte e, biz destekliyor diyoruz ancak bakın tedavi ediyoruz demiyoruz.
Evet. Destekleyici.
Biz destekleyici diyoruz ozon sauna için. Ama e, menopoza girmiş e, yine aynı zamanda zayıflamak için gelen kişide biz büyük bir sevinç gördük. İşte ozon saunadan sonra ben bugün ilk mutluluğumu yaşadım diyenleri de görüyoruz. Ağrılarının geçtik, yani geçip bize çok iyi dönüşleri olduğunu da görüyoruz. Mükemmel kilo verenleri de görüyoruz.
Ortalama ama sekiz on seans kilo vermede. Biraz seans sayısı
Hmm.
Kesinlikle.
yani birkaç seansta tamam ama sekiz on seans ortalama yapıldığında bir etki
Seans sayısı çok önemli.
Sonuçlar çıkıyor.
Aynen öyle.
sonuçlar daha güzel oluyor.
E, mükemmel sonuçlar alıyoruz e, ozon sauna ile birlikte. E, yine aynı zamanda da vücutta sıkılaştırma, bununla birlikte keratin tabakayı vücudumuzdan at, yani atıldığını görüyoruz. Kişiler çıktıktan sonra diyor ki ya ben kirli değilim aslında, neden böyle? Aslında orada keratin tabakayı vücutlarından atmış oluyorlar.
O sıcaklıkla beraber orada bir genleşleme
Sıcaklıkla beraber.
Özel bir giysi mi giyiliyor?
oluyor.
Ee, yani bir peştemal ya da bir havluyla girilebilir e, ya da bikini giyilebilir, çıplak da girilebilir.
Çıplak giriyorsun.
Kişilere e, burada kalmış bir şey bu tabii ki de. Ama dediğim gibi cihaz kendini sterile etme özelliğine sahiptir. Oldukça da konforludur. E, günlük yaşantılarına çıktıktan sonra çok rahat bir şekilde devam edebilirler.
Saçlarda da etkisi var. Küçük küçük o, o şeyi, ozonu saçlı deriye de enjekte edebiliyorsun. Minik minik minik.
Oo, ozon ne kadar faydalı.
Bazen P R P ile de karıştırılabiliyor.
Evet, yine ozon suları, ayaklar için ozon suları kullanıyoruz.
Ozon suları var. Ozonlu sabunlar.
Ozonlu sabunlar, cilt için özellikle e, yine eller için, vücut için ozonlu yağlar. Bunlar da kesinlikle çok önemli.
Ozonlu yağlar. Ha, saç için ozonlu yağ
E,
Oo.
mesela vardı.
hayatımızda bir e, evrim yaratacağımızı düşünüyorum ozonla. E, gerçekten bu bizim için bir e, Allah'ın bir lütfu, öyle olduğunu düşünüyorum. Biz e, normalde de zaten ağızdan sürekli e, soluyabiliyoruz ama vücudumuzdan verdiğimizde başka bir şey.
Evet.
Peki bununla birlikte ko-, e, beraber yapabileceğimiz tedaviler de var mı? Yani hani sadece geldi mesela o gün ozon saunayı kullandı.
Evet. Ozon saunada zaten yine dediğim gibi kan yoluyla e, ulaştığı için hücrelere. Yani aslında vücudun neresinin onarılması gerekiyorsa aynı anda aynı anda hepsini zaten onarıma geçiyor.
O ihtiyacı olan alıyor.
Yani yüzünüz, saçınız, bununla birlikte e, yine aynı zamanda kentsel hava, yani kişiler şöyle düşünebilir: benim kilom yok ama ben rahatsız da değilim. Tamam, virüsten hadi ondan da girmedik. Ama şunu unutmamalıyız ki E, kentsel kirliliklerde bizde oldukça etkili. Soluduğumuz her hava, yani bu bize kesinlikle öyle.
Egzoz, kirli hava.
E, o yüzden ozon bunların hepsini ciddi anlamda destekliyor ve biz bu desteklerin karşılığında da danışanlarımızın ne kadar mutlu olduğunu ve bize ne kadar iyi dönüşlerle geldiğini de görüyoruz.
O zaman anladığım kadarıyla bu sauna etkisiyle vücuttaki o kirli e, şeyi atacak değil mi?
Keratin tabakayı
Kesinlikle öyle.
Ter, ter atacak.
atıyorsun, ozonu vücuda işliyorsun.
Kesinlikle öyle. Yine
Aslında bir kombinasyon tedavilerin içerisinde de eklenen bir şey.
Evet.
kesinlikle.
Sağlıklı beslenme, beslenme ile ilgili bilgilerin yanında ozon, bir takım terapiler bir arada.
Evet. Evet.
Burada bir yerinde önemli bir yeri var ozon saunanın.
Evet. Evet, evet. Önemli bir yeri var. E, tabii bunlarla birlikte de e, yine aynı zamanda e, kişilerin mutlaka bize geldiklerinde e, bizim onlara söylediklerimizi yapmaları oldukça önemli. Dediğim gibi ne aç gelecekler ne tok gelecekler. Gel Sıvı tüketimi çok önemli çünkü e, bakıyoruz bazen sadece e, otuz derecede bile kişiler e, su, yani terleyebiliyor.
Sıvı tüketimi önemli bir de.
E, bakıyorsunuz kırk derecede hiç terlemeyen de olabiliyor. Bunlarla da karşılaşabiliyoruz tabii ki de.
Dehidrate olmamak lazım, ani su kaybı olmamak lazım. Çok güzel bilgiler gerçekten.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. İnşallah tekrar
Evet,
Teşekkür ederim.
görüşürüz.
Tekirdağ sevgilerimizi gönderiyoruz efendim.
Tabii ki de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz de sohbetimize fizyoterapist Öznur Işık'la devam ediyoruz.